Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün kapak arkasının biraz alışılmışın dışında haftalık haberlerden farklı biraz ilkbahar indirimlerinden PlayStation'daki ve bu Steam'deki oyun indirimlerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ekranda görmüşsünüzdür Last of Us Part 2 şu anda PlayStation Store'da %57 indirime girmiş. Kendisi 214 lira şu an, 500 liradan düşmüş. Biraz fiyatları söyleyeyim, sonra üzerinde konuşacağım zaten. Ghost of Tsushima, o da %43 indirime girmiş. 500 liradan 284 liraya düşmüş. Kuruşları söylemiyorum ama. 500 liradan %58 indirimle 209 liraya düşmüş FIFA 21 standart sürüm. Hem PlayStation 4 hem PlayStation 5 versiyonu. Başka bir versiyonu var mı bilmiyorum ama onu bulamadım. Assassin's Creed Valhalla Ultimate yine PlayStation 4, PlayStation 5 sürümü. Ultimate seçmemin sebebini de söyleyeceğim biraz sonra, anlayacaksınız. Kendisi %25 indirimle 960 liradan, bakın 960 liradan 1000 lira diyelim ona. 200, ay pardon, 719 liraya düşmüş. Bir de bu oyunların kutulu versiyonları var. Ama ben sadece ikisini seçtim bu PlayStation Exclusive olarak. Last of Us'ta Ghost of Tsushima'yı, çünkü diğerlerinin kutulusunu hani bulmak o kadar kolay olmuyor. Bunlar gene perakendecilerde daha rahat bulunabilen şeyler. Herhalde daha çok geliyor stoğu. Last of Us Part 2, hani isimlerini vermiyorum perakendecilerin ama arayüzde anlayan anlar. Last of Us Part 2 kendisi 250 lira şu an, gördüğünüz üzere 500 liradan düşmüş tahminimce, o yazmıyor ama. Bir de Ghost of Tsushima var burada. Bu satıcımız da 600 liradan 235 liraya düşürmüş. %61 indirim varmış kendisinde. Şimdi bu fiyatın düşüşünün sebebi ne? Özellikle kutularda, hadi şeylerde düşüyor. Genelde dijitalde PlayStation Store'da düşebiliyor ama Last of Us Part 2 ve Ghost of Tsushima'daki düşüş öyle bir düşüş değil yani. Yani oyun ne zaman çıktı? Hadi Şubat'ta falan çıkmış olsa, yaz başında çıkmış olsa, Haziran, 2020 Haziran diyelim. Neredeyse bir yıl olmuş. %50 indirim. Last of Us mesela ilki neredeyse hiç girmemişti indirime. Bir süre sonra, 7 yıl sonra falan girdi ilk kez indirime. Onda da sağlam girmişti ama Last of Us Part 2'nin direkt %50 indirime girmesi biraz abes bir rakam. %50. Özellikle 200 kaç? 287 6 lira falan indirime girmiş. Ghost of Tsushima da aynı şekilde bu %43 indirime girmiş. Büyük ihtimal Ghost of Tsushima daha fazla satmış <laughs> Last of Us Part 2'den Türkiye'de. Belki <laughs> hikayesinden dolayı olabilir, bilmiyorum.
sebebini ama bunlar biraz da satışa da bağlı şeyler tabii. Tekrar FIFA. Bunları seçmemin sebebi, şimdi bu indirimin ya iki sebebi var. Bu iki sebepten biri oyunların satmaması. İkincisi oyunların üzerinden zaman geçmesi. Ama bunu Valhalla'ya çürütüyoruz. Özellikle de FIFA'yla da. Ki FIFA'nın 500 liradan çıktıktan sonra hani 1-2 ay sonra direkt <laughs> 290 lira falan indirime girmesi biraz saçma yani. İnsan 500 lira verenler etini yiyordur falan şimdi. Kemiklerini kemiriyorlardır. Şimdi Valhalla için konuşayım. Valhalla yaklaşık 250 lira kadar, hatta tam 240 lira indirime girmiş. Last of Us ne kadardı? Last of Us 214 lira. Şimdi siz Valhalla'yı indirimde alırsanız, bir de üzerine Last of Us Part 2 alırsanız, Valhalla'nın Ultimate sürümünden daha ucuza iki tane oyun almış oluyorsunuz ve aynı zamanda bunlardan biri Valhalla'nın Ultimate sürümü. Aynı zamanda bunu hem PlayStation 4 hem PlayStation 5'te oynayabiliyorsunuz. Yani çok şey rakamlar, abes rakamlar, orayı kabul ediyorum. Yani iki oyuna 1000 lira veriyorsunuz, orası ayrı konu da yapabiliyorsunuz yani indirimde. Burada ilginç olan kısım perakendecilerin de indirime girmesi. Çünkü bilen bilir yani, ya ben yanlış biliyorum ama ben arada bir bakarım kutulu oyunlara. 3 yıldır neredeyse kutulu oyun almıyorum. Buradaki indirimler biraz fazla yani. Ben hiç %50 indirime girdiğini görmemiştim 500 liradan bir oyunun. Özellikle Last of Us ve Ghost of Tsushima çıktıktan sonra hiç girdiğini görmedim. Hatta indirime girdiğini görmedim. Belki girmiştir, onu bilmiyorum. Ama kutulular için konuşuyorum bu arada. Şimdi bunun da iki şeyi var. Ya satmadı ya da artık indirime girmesi lazım. Çünkü yani üzerinden bir yıl geçmiş olabilir ama %50 bir yıl için bence biraz fazla. Yanlış biliyorsam beni şey yapın ama daha önce ben böyle bir şey görmedim. Özellikle Türkiye'de hani. 250 lira güzel bir rakam ama <laughs> gene bir oyun için fazla olabilecek bir rakam. Ama bilemedim yani, demek ki satmıyor oyunlar yani, buradan bu çıkıyor bence. Çünkü öyle bir yıl geçti diye bu kadar yüksek bir indirime gireceğini sanmıyorum. Yani 500 liraya oyun alan kaç kişi var bu ülkede bilmiyorum orasında. Çünkü 500 lira veriyorsun bir oyuna. Atıyorum Last of Us Part 2'ye 500 lira verdiniz. 30 saat sonra bitiyor oyun. Hadi New Game Plus'ta bir defa daha bitirdin 60 saat. Hadi bir defa daha bitirdin 90. Hadi 100 saat olsun. 500 lira verip yarım hafta anca götürüyor seni. Yani kaç kere oynayacaksınız ki bir oyunu baştan? Ve daha da ilginci Sony'nin yaptığı bir şey bu. Sony'nin ilkbahar indirimleri videosu var. Ghost of Tsushima orada kutulu versiyonu 150 liraya düştü gibi gözüküyor. Baktım hiçbir yerde 150 lira değil. Sonra postun altına gittim baktım Instagram'da.
Biri daha yazmış. Hiçbir yerde 150 lira değil yani. Dolandırıyor musunuz milleti falan. Biri de yazmış altına. Sadece 2 tane var işte perakendecide. Onlarda da stoklar tükenmiş diye. Bir gittim. Gerçekten de stoklar tükenmiş ve oyun yok. Ve indirime girdiğimiz gün yaşanıyor bunlar. Yani ya da stok bitiriyorlar diye anlıyorum buradan. Belki de şey olacak yani PlayStation 4 oyunlarının tüm stoklarını bitirmeye çalışıyorlar kutulularda. Yerine PlayStation 5'lerin oyunları gelecek büyük ihtimal. Ve biz büyük ihtimalle PlayStation 3 dönemindeki gibi 2022 gibi PlayStation 4'ün kutulu oyunu falan kalmayacak ve biz her şeyi dijitalden almaya başlayacağız. Bu aslında biraz kötü bir durum çünkü dünyada kaç kişide PlayStation 5 var ki? Yani bildiğim kadarıyla 130 milyon falan satmış olması lazım PlayStation 4'ün. Yanlış biliyor olabilirim. 100 milyonu geçti diye biliyorum ama. PlayStation kaç sattı? 7 milyon falan sattı galiba PlayStation 5. Yani arada 10 katından bile fazla fark var. Yani neredeyse 20 katı. Şimdi sen 20 kişiye mi oyun yapacaksın yoksa bir kişiye mi oyun yapacaksın? Yani Last of Us Part 2'nin remastered'ını yaptın diyelim. Kaç kişi alacak ki o oyunu kutulu? Yani bir de 500 lira olacak. Yani sen burada atıyorum PlayStation 4'te Last of Us Part 2'ye 500 lira vermişsin. Sonra PlayStation 5 çıkmış. PlayStation 5'e 8300 lira vermişsin. Dijitalin zaten stoğu yok. Görmedim hiçbir yerde. Dijitali atlıyorum. PlayStation 5'in de yok da işte çıktığı zaman almışsın. 8300 para bayılmışsın konsola. Bir de üzerine şimdi remastered mı alacaksın? Bir de 500 lira. 1000. 9300 lira. Aynı oyunun ikincisi. Hadi bakalım. Yani bu şey yapmaktır yani. Enayi yerine koymaktır adam artık. Yani bir PlayStation kullanıcısı olarak şunu söylemek istiyorum. Bugün Forza Horizon 4 Steam'de bugün şu anda indirimde 92 lira Steam normal fiyatı ki o bile çok ucuz. Bugün indirimde ve 59 lira gibi bir fiyata satılıyor Forza Horizon 4 ve belki de çıktığı dönemin en iyi oyunlarından biri ve belki de bugüne kadar çıkmış en iyi araba yarışı oyunlarından biri de ve belki de en iyi açık dünyaya <laughs> sahip oyunlardan biri de çünkü gezmesi ve manzara izlemesi inanılmaz zevkli oyunda. Ayrıca arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz ve yani inanılmaz güzel gözüküyor. Ayrıca PlayStation'da böyle bir şey yok. Yani ne diyeyim ki, Forza Horizon gibi bir oyun bunu yapıyorken mesela aynı platformda Horizon Zero Dawn da var ama kendisi 270 lira. Galiba indirimde 130 lira ama normal fiyatı 270 lira. Yani arada 3 katı bir fark var ve Horizon Zero Dawn ne kadar iyi bir oyun ki. Bedava verecekler oyunu bu ay 22'sinde, 11 gün sonra oyun bedava verilecek. Yani PlayStation'ın burada satış politikasını biraz düzeltmesi gerekiyor. Mesela Game Pass diye bir şey var. Dün Jim Ryan açıklama, Jim Ryan mı? Jim Ryan işte Sony'nin yüksek mercilerinden biri açıklama yapmış PlayStation'ın. Game Pass benzeri bir sistem üzerinde çalışıyoruz.
Jim Ryan'a güvenin. Bomba bir şey yapacak da yani kardeşim. Burada şimdi şey yapmayalım yani. Adamlar Bethesda'yı aldı. Yakın zamanda Ubisoft'u da alabilir yani. Ubisoft, bir firmanın Ubisoft'u alması demek artık Assassin's Creed'leri sadece Xbox'ta oynamanız demek. Çünkü bilen bilir. Bethesda'yı satın alırlarken Avrupa mahkemelerinin buna tekel mi oluyorsunuz diye dava açtılar ve onay vermesi gerekildi Avrupa mahkemelerinin diye biliyorum. Sonra onay verilene kadar Phil Spencer'ın Twitter'daki postları şöyleydi. İşte evet oyunlarımız iki tarafı da çıkacak, işte biz her yere oyun yapacağız, kesinlikle kısıtlamayacağız. Avrupa mahkemelerinden onay bir geldi. Akşama Phil Spencer şu tweet attı. Oyun yeni gelecek özel oyunlara hazır olun falan. Yani bir kere Bethesda'yı almak demek bütün neredeyse kaliteli RPG'leri satın almak demek piyasadaki. Çünkü bu şu demek aynı zamanda. Fallout 5 PlayStation'a gelmeyecek. Ya da Elder Scrolls 6 PlayStation'a gelmeyecek. Yani ya da Dishonored 3 bilmiyorum. Yani çok düşündürücü bir şey. Çünkü yarın öbür gün yani siz şu anda bunu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama şu anda biz xCloud kullanarak telefondan GTA 5 oynayabiliyoruz ve aynı zamanda Red Dead Redemption olsaydı Red Dead Redemption oynayacaktık, daha yeni bir oyun. Ve bugün GeForce Now ülkemizde 75 lira. Bilmiyorum xCloud ne kadar olacak. Amazon Luna diye bir gerçek var, daha çıkmadı. Ama Amazon Prime'ın 8 lira olduğu bir yerde onda çok pahalı olacağını düşünmüyorum ki büyük ihtimal GeForce Now'dan ucuz olacak. Bakalım GeForce Now'da fiyatları ona göre düzenleyecek. Dediğim gibi bizim ülkemizde fiyatlar biraz abes. Özellikle de PlayStation tarafında. PlayStation Türkiye'nin suçu yok bunda bu arada. PlayStation Store'un tüm fiyatlandırma hakları PlayStation UK'de, yani Londra'da diyeyim basitçe. Onlar da büyük ihtimal çok takmıyor bu kısmı. Yani bir anda indirime sokuyorlar ama bu oyunu 500 liradan alan var mı bilmiyorum. Şimdi şahsen söyleyeyim, kaç kişi aldı bilmiyorum oyunu. Yani benim çevremde hiç bugüne kadar 500 lira bir oyuna vermiş insan yok. Ben de vermem açıkçası. Vereceğimi de hiçbir zaman düşünmüyorum. Ama şu anda Last of Us Part 2'nin bence fiyatı iyi. Onu söyleyebilirim. God of War'un da fiyatı artmış bu arada. 90 lira mı neydi normalde? 120 liralara falan çıkarmışlar. Tabii bunun etkisi dolarda, euro'da var. Artık bilemiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
When there's blood in the oh, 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 blood in the oh, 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 blood in the oh, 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 blood in the oh, oh, oh.
Hoşça kalın.